Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı unutmayın. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yeni kareler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.